Mehmet.
Efendim canım. <laughs> Merhaba.
Merhaba, ne haber?
İyidir.
Al.
Y H T'ymiş.
Mehmet niye böyle oldu ya? Yüksek hızlı trene bindim. Hiç de yüksek hızlı değildi.
Yok, bu yavaş hızlı.
Evet, yavaş hızlı tren. Y H T. Nasılsın Mehmet?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Senin hiç yükün yok gibi gözüküyor. Al bakayım şu çantayı. Al bakayım şunu ağzına.
Vallahi çok var.
<laughs>
<laughs> Seni evliyaya götürüyorum. Evliyalara götürüyorum.
Evet. Bize dervişler geldi Mehmet.
Sana bir dervişler getireceğim sana. Gel, sola dönüyoruz.
Evet, nerede? Oradan mı gidiyoruz? Başladım, evet.
Selam.
Ben geldim.
Evet. Hanginiz öldürdünüz onu?
Bu planladı, ben öldürdüm.
Hiç öyle bir tip yok ama.
İşte <laughs> sürpriz karakter sonunda belli oluyor.
Bence...
<laughs> Öldürdü.
Evet.
Ben planladım.
İyi ya. Sen de seviyor musun Evliya?
Ben Arby's. I love Arby's.
Evet. I love very Arby's.
I love very very Arby's.
<laughs> O zaman hadi ben de başlayayım. Tada. Mehmet.
Ha.
Ne haber, doydun mu?
Şiştim ya, çok fena.
Beğendin mi?
Beğendim.
Güzel değil mi?
Doyurdu adamı.
Evet, doyurucu.
Ellerine sağlık.
Evet.
Ee, kayıt.
Mehmet, ne haber?
İyidir senden canımsın.
İşte camiyi çek, camiyi bak.
Sabah camiyi çekmekte olan bir amcayı görüp ulan dedim. Ve akşam kendim oldum o adam.
Camiyi çekeceğine tesbih çek.
Çek çek.
Soğuk ya.
Zoom yok mu bunda zoom? <laughs>
Soğuk Mehmet, soğuk. Bak şimdi bak bir şey yapacağım. Bak.
<laughs> Adam.
Önümü göremiyorum yalnız.
Beğen diye girelim.
Sayın Mehmet Kurt. dört ay boyunca kargolarda süründürdüğünüz, bir dakika camı şey olmuş. Evet, çıkar. Sürgülü değil mi o? Sürdürerek çıkar. dört ay boyunca kargolarda süründürdüğünüz e, çeşitli yazışmalar ve telefon görüşmeleriyle sıkıntıdan sıkıntıya gark olduğunuz hard diskin içini azıcık uğraşıp kendiniz açsaydınız hiçbir sorun olmadığını ve hatta bilgisayarınıza takıp kullanabileceğinizi görecektiniz.
Gar. Evet.
Bu enayiliği ben gelene kadar sürdürdünüz. Benim sayemde şu anda hard diskinizin içini açtınız. Neler hissediyorsunuz?
Valla iki yüz lira inşallah bana girmemiştir şu andaki.
İşte girmedi çünkü şu hard diski sen iki yüz liraya aldın. Şu andaki fiyatı üç yüz seksen lira olduğu için her halükarda kârdasın nokta com. Bak sata.
Ne?
Ha.
Oha! Şu mu?
Bilmiyorum. <laughs>
Expansion Drive.
Hemen boşluğa bakıyoruz. bir seksen bir. Dan dan dararan dan dararan dan dararan dararan dan.
Oha ya.
Güle güle kullanın.
İçine bir şey atalım hemen.
Evet, hemen atalım.
İçine ilk attığım dosya şu olsun.
O nedir? Benimle alakalı bir şey mi?
Hayır. Yakında hizmete girecektir.
Allah.
<laughs> Şurada açılsa ve düşsem diye düşündüm. Çok romantik oldu. Bak bak bak.
Benim maksadım kapanmak zaten.
Ah başım ağrıdı. <laughs> Seni bu yüzden bak yapma yapma acıyor. Yapma. Ah ay. Eğlendim.
Evet, biz niye böyle bir şey yaptık?
Asansör iniyordu tam. Kendisi yazdı, kendisi bazdı.
Gel buraya. Yerini al. Adam geliyor.
Arkamı dönüyorum. Adam bana kafa atıyor. Bir gün ben sana kafa atacağım, uçacağım. <laughs> Ses duydum sanki.
Kolay geldi.
Çocuklar.
Aman Allah'ım. Hoş geldiniz.
Selamlar.
Birazcık ani baskın oldu.
Allah.
Bir elini sen tut, bir elini al.
Allah.
Ne haber?
Çok enteresan olmuşsun ya.
Saçlar hoş olmuş. Kameraya el salla lütfen.
Ah merhaba. Siz baya böyle baskın vermeyi adet edindirmişsiniz.
Ya Allah. Birine benzeteceğim, benzetemiyorum. Kime benziyor Tayfun?
Bilemiyorum. Dur. Bileceğim ama.
Birine benziyor şu an.
Kimine benziyorum acaba?
Kimine?
Sen onun yanına geç. Çekim yapıyorum.
Şuraya bak, şuraya bak, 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 bak.
Bakıyorum evet.
Bak, bak, şuraya çek, bak, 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 bak.
Tamam, hepinizi alıyorum. İkinizi de alıyorum.
Hepimizi al, ikimizi, beşimizi al. Üçümüzü, beşimizi. Annem benim yükseklik korkum var.
Evet çocuk.
Korkma. Korkma.
Korkma. Do.
Sadece huzur tadına gideceğiz.
Lan çocuğum. Yukarı çıktık oğlum. Evladım. Lanet gitsin, bu ne?
Yapı Kredi'nin hizasına geldik.
Oha, karlı dağlar var uzaklarda.
Harbiden lan elma davası.
Çocuğum. İklim değişikliği oldu yukarı çıkınca.
<laughs> Bizim ev görünüyordur buradan.
Evet, in Mehmet hadi. E şimdi biz şu anda havadayız ya.
Evet. Bunun altı boş.
Çok tuhaf. Dün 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 dün.
Yapmayayım. Yapmayayım.
Ne?
Sayın Evliya Bey, yine sizi
Konser anında.
Canım.
bir ayla görüntüledik, ne olacak?
Ya bu iş bir ayla iki ayla olacak şey değil. Zamana ihtiyacımız var.
Doğru diyorsun.
Zaman her şeyin ilacı. O yüzdendir ki Mehmet. Evet Mehmet.
Sendeyiz Mehmet.
Ee, onlu İsveç köfte.
Mehmet. Neden her neden her gittiğin yerde soda içiyorsun? Ben söyledim diye mi içiyorsun onu?
Evet.
Ah.
Mideme iyi gelir diye.
Olabilir.
Ama ona limon da sıktıracaktın ya.
Var içinde.
Limonu var orada.
Sıkılmamış limon.
Limonu çok yedik.
Sıkılmamışı var. Daha ucuz oluyor.
Zorunda mıyım desene Mehmet.
Zorunda mıyım?
Değilsiniz tabii ki.
Zorunda mıyım?
<laughs>
Zorunda mıyım? <laughs> Ay senin adı zorunda mıyım? Hadi gece.
<laughs> Koral Bey, siz ne diyorsunuz bu durumlar hakkında? Saçınız çok güzel olmuş.
Ah teşekkür ederim.
Çok drav bir insansınız.
Evet, siz hala bir artiste benzetemedik sizi.
Koyun drav.
Siz bence
Hala bir, bir ne, neye benziyordum ben?
bence sen kendi tarzını yarat. Aha, ben buldum.
Ee, kim demiş? George ne?
Ee, merhaba Sayın Koral Bey. Ee, elinizde şöyle bir sakallarınızı kapatacak şekilde tutar mısınız?
Tutalım.
Bir de yan dönsün. Yan da alalım.
Ha, öbür eline tut. Hani böyle tutuyor musun? Evet. Aynen böyle duruyorsun.
Buraya dön, bana dön bir. Buraya dön. Ha.
Şimdi şu fotoğrafa bakın. Dur, nereye gitti o?
Umarım kötü bir şey <laughs> söylemiş olmaz. Ya bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Dıdım.
Yalan değil, yalan değil.
Evet. Evet.
Çünkü e, zamanında arkadaşım bu adama benzetmişti beni gerçekten.
Benziyor ya.
Dıdım. Bak buldum sonuçta kime benzediğini.
O yüzden şaşırmadım.
Evet. Cemil yapma. Dıdım.
Bilmiyoruz.
Sayın Mehmet Kurt, nasılsınız inşallah?
Başım ağrıyor.
Bir dakika kardeşim, çekmeyin. Çekmezsene kardeş.
Oha, ha, bismillah, ne oluyor?
Çekmezsene.
<laughs> Ünlü oyuncuları Beyoğlu'nda yakaladık.
Ya işte geçen çekimlerde siz...
Evet, neler hissediyorsunuz?
Aa, ya bir önemli bir konuda konuşuyoruz. Lütfen gider misiniz?
Neler, bu, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
<laughs> Özel konuşuyoruz. Gider misin?
Arkadaş mısınız yoksa?
Ya film, yeni bir film projemiz var.
Şey yapsana.
Ee, Sean Connery oynayacak kısmetse.
Katip. Doğuş S N F gibi anlatım alasım geldi.
E, Erşan, Erşan Kuneri'nin oynayacağı hakkındaki yorumlarınız nelerdir?
Ya ee...
Pardon, pardon, pardon.
Flash, flash, flash. Lost bilgisayarının ünlü oyuncularını Sakarya'da yakaladık.
Selam.
Ama Sakarya derken e, Ankara'daki Sakarya.
Cadde olan Sakarya.
Evet. E, <laughs> tamamlıyorsun yalnız. <laughs> Evet.
Arkadaşım bir şey konuşuyoruz.
E, peki dizinizin yeni bölümleri hakkında bir şey söylemeyecek misiniz?
Ya söylemeyeyim. yirmi altı Ocak'ta başlayacak. Çekimlerimiz tamamlanmak üzere.
Evet.
Ee, herkes kendinden bir şey bulacak bu projede.
Herkes kendinden. Hadi bakalım.
Zorunda mıyım? Par- <laughs> Parçanın adı, eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin de senin.